Bugün sizlere Android ZombieBooth uygulamasını tanıtacağım. Android ZombieBooth uygulaması dilerseniz fotoğraf çekebilir ya da çekilmiş olan bir fotoğrafı efekt verebilirsiniz. Ben çekilmiş olan bir fotoğrafı sizlerle paylaşacağım. Fotoğrafı share diyerek e-mail'e gönderebilir ya da ekran görüntüsünü kayıt edebilerek bilgisayarınıza atabilirsiniz. ZombieBoot'un tek eksi yönü keşke video kayıt özelliği olsaydı dedirtiyor. Dilerseniz Bluetooth'la gönderebilir, Facebook, Gmail, Picasa ya da WordPress sayfanızda paylaşabilirsiniz. Daha fazla ayrıntıyı www.cepyazilim.com adresinden alabilirsiniz. Teşekkürler.